Mülk Suresini uyumadan önce okumaya devam edersen, Mülk Suresini uyumadan önce okumaya devam edene bazı müjdeler vaat edilmiştir. Bu müjdeler sırasıyla şöyle: çok büyük ve makbul bir hayır yapmış olur. Kabir azabından ve Münker Nekir meleklerinin dehşetinden kurtulur. Kendisi için 30 hasene sevap yazılır. 30 günahı silinir. 30 derecesi yükseltilir. Allahu Teala o kişiye kanatlarını üzerine gerip her kötülükten kendisini koruyacak bir melek gönderir. Sahibini kurtarmak için kabirde mücadele verir. Kendisi için bu sure kalbinde ve kabrinde büyük bir nur olur. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yolculukta bile terk etmediği bir sünnet işleme sevabına nail olur. Bunu dinleyen kardeşim, sen de her akşam uyumadan önce Mülk Suresini okumayı unutma. Kardeşlerim, sizden ricam, bu videomuzu beğenelim ve sevdiklerimize bu videomuzu gönderelim. Onların da okumasına vesile olalım inşallah.